Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kızıl Goncaların sevilen oyuncusu Mina Demirtaş'tan yepyeni şampuan reklamı görüntüleri getirdik. İşte arkadaşlar, reklamdan özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Herkes Kızıl Goncaların Zeynep'ini çok beğeniyor ve Mina Demirtaş bu aralar reklam filmlerinin aranan yüzü oldu. Eğer sizler de Kızıl Goncalar oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.